Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte oda, oda toplama vlogu dört çekeceğim. Şimdi odam bayağı dağınık durumda gördüğünüz gün, gördüğünüz gibi. <clears throat> Önce yatakları toplayacağız. <clears throat> Sonra çamaşır varsa çamaşır sepetine atacağız. Yalnız bir saniye. Çamaşır sepetim şurada. Yani şu gördüğünüz gibi şu çamaşır sepetim. Onu, onu, onu da onu, onu atacağız çamaşırlarımı. Şimdi başlıyorum. <clears throat> Pijamalarımla giyindik haldeyim. Şu terliklerimi giymiş bulunmaktayım. <clears throat> Saat şu anda on üç yirmi. Şöyle göstereyim size. Bir saniye. on üç yirmi. Evet. Şimdi başlıyorum. Evet. Haydi başlayalım arkadaşlar. Ben bunları hemen götürüp geliyorum. Onun sesini kapat. Video çekeyim. Ama çok ses geliyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Evet, şimdi devam ediyoruz. Kardeşimin silahı. Şuradan çekiyorsunuz. Buradan da böyle gerçek silahındaki teti, tetiği alıyorsunuz. Ve böyle. Ben aslında silah kullanmayı öğrendim. Mesela bunu mu sıkmak istiyorsunuz? Sıkıyorsunuz. Mesela çantamı vurmak istiyorum. Vuruyorum. Ha ha böyle. Evet, şimdi bunu geri yerine kaldıralım. Evet. Bu ne neyse? Neyse. Evet. Şimdi bunları yerleştirelim. Yalnız arkadaşlar, biz tatilde üç günlüğüne Bayern'e gideceğiz. Bunu zaten size söylemiştim. Dachau'a gideceğiz. Ama size valizimde ne var videosu, videosu çekeceğim. Ama maalesef yolculuk vlogu çekemeyeceğim. Çünkü kardeşimin Şey trainasıyla birlikte gideceğiz. Yani trainanın karısıyla birlikte gideceğiz. <clears throat> Ama size kesinlikle otel turu gelecek. Onu kesinlikle çekeceğim size. Ve size de kardeşimin nasyonal oyunu da çekeceğim. Yani bundan emin olabilirsiniz. Yani siz orada bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü videolar gelecek. Hiç merak etmeyin. Hatta geri dönüş vlog, vlogu da gelecek. Orada da trenle geleceğiz. Şimdi başlıyorum. Evet şurada. Arkadaşlar burada çarşaflar var. Ben bunları hemen götürüp annemin odasına koyup geliyorum. Hemen geliyorum. Anne. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Kirli bunlar belli. Bunlar da kirli. Bir başka kirli var mı? Evet varmış. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar bizim, bunlar benim, bunlar bizim kirlilerimiz. Bu pantolon da geri o dolaba girecek. Evet kendi kirlilerim kendi sepetime ve bunlar da kardeşim olduğu için bu buraya giriyor. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bu pantolona. Bu pantolonu iki dakika şöyle katlayayım. Organizama girecek bir şekilde katlıyorum ben bunları. Ve bunu da organizama koyuyorum. Gir gir gir, tamam. Bunu da organizama koydum. Evet arkadaşlar. Çantayı da şöyle asıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da yerine yerleştireceğiz. Bunlar da kardeşim topta giyindiği şiban şonaları adı bunları. Bunlarsız traininge katılması şey mümkün değil. Yani izin vermiyorlar. Ve ben şimdiden bayağı yoruldum arkadaşlar. Ama olsun, sizin için değer. Arkadaşlar ben size hemen şöyle almak, almak zorunda kaldım. Evet, burada nerede?
Ben bir şey nereye kaldırsam burada. Ay inanmıyorum ya. Ay gerçekten inanmıyorum ya. Yani benim kardeşim bir, bir kıyafetini alırken doğru dürüst almıyor ki arkadaşlar. Yani dağıtarak alıyor. Uf, bir de gel şimdi. Neyse arkadaşlar, ben bunu şimdi bir şekilde halledeceğim. Önce şunu ha, şuraya koyalım. Şöyle. Şimdi bir şey var, şu anlar bunun içine giriyor. Bunun içine koyacağım. Diğer şey, diğer şeylerle birlikte. Ve bunu da şimdi dolaba asacağım. Evet. Şimdi böyle bir şeyin içinde şimdi. Arkadaşlar şimdi şaşırmayın bu ses nereden geliyor diye. Bu annemin süpürge makinesinin sesi, süpürge yapıyor. Ev, evleri süpürüyor. En sonunda ben de kendi odamı süpüreceğim ama en sonunda. Evet. Oh arkadaşlar, gerçekten şimdi odam birazcık ferahladı, rahatladım. Evet. Şimdi arkadaşlar ben önce saçımı ortadan kaldırayım ki işte odamı toplarken saçlarım önümde dolanmasın. Evet arkadaşlar, şimdi önce camları açacağız. Bir saniye arkadaşlar, tokayı tutuşturayım, bir açacağım. Evet. Önce camları böyle açıyoruz ki mis gibi hava girsin içeri. Açılsana. Tamam. Oh arkadaşlar mis gibi. Ah, mis hava. O perdeleri de şöyle çıkartıyoruz ki dışarı birazcık perdeler de havalansın. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Ah, çorap. Kardeşimin hediye, hediye gelen şalı. Bunu da hemen dolabına kaldırıyorum. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Sizi hemen geri alacağım. Evet. Bir yatakları toplayamadık gerçekten. Evet, devam ediyoruz. Burada, burada bez torba var. Ben bunu da hemen kaldırıyorum. Şimdi bir sıra geldi benim çorabıma. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Evet. Size geri yerine koyabilirsiniz. Yalnız ben sizi hala bavulumun kulpuna takıyorum. Çünkü benim tripodum hala gelmedi. Olsun. Gel, gel gelirse tripoduma takacağım sizi. Evet, bunları da alıp şöyle şuraya koyuyorum. Ne gelmiş? Pardon arkadaşlar, bir saniye. Aa, tamam. Önemli değil. Şarjım da var. Dün kameranı, dün kameranın şarjını doldurmuştum. Evet, şimdi devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, önce hangi hangi yerden başlayayım? Şimdi
Ene mene kisne kapı
Arkadaşlar önce bu yataktan başlıyorum. Kendi yatağımdan. Şöyle şarj kablomu alıp şuradaki fişe çekiyorum. Gösterebilirim size şöyle. Bir saniye. Evet bakın. Şuradaki fişe takılı. Hatta benim burada bilgisayar, bilgisayarımın fişi alttan gördüğünüz gibi kablo var. O da o da şurada şu arkasındaki, bir saniye gösterebilirim size. Şu arkasındaki fişe bağlı. Çünkü çünkü telefonumdan videolarımı bilgisayara aktarıp orada dosya, orada benim orada benim kanalıma ait dosyalar var. Videolarımı <clears throat> bilgisayardan editleyip sonra tekrardan telefonumu yükleyip hemen hemen YouTube'a koyuyorum, yani video, diğer videolarımın yanına ekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kendi yatağımdan başlayabilirim. Evet. Önce birazcık şu yastıkları düzeltelim. Ki yastıklarda, hatta arkadaşlar ben bu yastıkları dışarıda çırpayım. Evet, çırptım. Çırptım çırptım, karıştırdım. <laughs> Ben aslında dün battaniyemi değiştirecektim ama yani yatağıma uygun battaniye bulamadım. O yüzden şimdilik bu battaniyeyle idare edeceğim. Şunu böyle mi sersem diye karı karı düşünüyorum. Evet, ben bunu böyle sereceğim. Şöyle yastığımı birazcık öne alarak serebilirim ben bunu aslında. Şunu birazcık çekeceğim ki buraya koyacak kadar da yerim olsun. Evet. Şimdi burası birazcık boş kaldı. Burayı da çekelim. Evet arkadaşlar. Bir saniye. <clears throat> Evet. Hatta arkadaşlar siz, ben size geçen hafta demiştim ya ben size bir gün yirmi dört saat vlog çekeceğim diye, o maalesef o, o maalesef bugün olmadı. Ama size söz veriyorum, bir gün size yirmi dört saat vlog çekeceğim. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar, kendi yatağım toplanmış bulunmakta. Evet, en son size yataktan toplanmış halini göstereceğim. Evet, şimdi de geldik kardeşimin yatağına. Evet, şimdi Allah. Arkadaşlar elim lambaya değdi. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum ama değdi. Şimdi size odamın şimdi ay olmadı ama size böyle gösterebilirim. Evet, böyle görünüyor odam.
İnşallah görüyorsunuzdur. Bir saniye bakayım, görüyor musunuz? Evet. Odamın şimdiki hali. Gerçekten yoruldum ama değdi. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi süpürge makinesini alıp odaya geliyorum ve odamı süpüreceğiz birlikte. Ben şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, süpürge makinesiyle geldim. Şimdi süpürge makinesinin fişini şuradaki prize takacağım. Evet. Evet, şimdiki bu bu prizi buradaki priz fişini takacağım. Evet, taktım. Haydi bakalım süpürge başlasın. Yalnız ben şu taraftan başlayacağım. Ay, süpürge makinesi gelsene. Size şimdi biraz bir ses geliyor olabilir. Ama merak etmeyin birazdan. Arkadaşlar on dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Süpürge işi bitti ama gerçekten çok yoruldum ve çok sıcak oldu. Şimdi ben bunu tekrardan annemin odasına götürüp mop alıp geliyorum. Şimdi de yerli yerleri moplayacağız. Çünkü önce moplayıp süpürseydim süpür, süpürgeden sonra gene moplamak zorunda kalırdım. Çünkü mop çok toz pislik bırakıyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu bırakıp geri gel. Hemen mop bunu bırakıp mop alıp geri geliyorum. Geliyorum arkadaşlar, bir saniye. Evet. Evet arkadaşlar, mopu aldım, geri geldim. Siz bu mopu zaten biliyorsunuz, yani tanıyorsunuz zaten bu mopu. Evet. Öncelikle yerleri moplamaktan başlayacağım. Sonra da halımı kaldırıp halımın olduğu yeri süpür süpür. Aman moplarım diyecektim. Süpürgeyle mopu da karıştırdım arkadaşlar yani. O kadar yoruldum.
Evet arkadaşlar. Şimdi halımı kaldırıp halımın altını süpürüyorum. Aman mopluyorum. Evet. Halımı kaldırdım. Onu da şuraya indiriyorum. Pantolonumu da çekip. Ay Allah. Arkadaşlar ben halımı buraya koysam iyi olacak. Yoksa pat diye düşecek. Evet. Başlayabiliriz halımızı moplamaktan. Oh arkadaşlar. Evet. Moplama işte bitti. Şimdi halımı geri yerine serip videoyu sonlandıracağım. Gerçekten yoruldum. <laughs> Ama neyse şimdi devam edelim halıyı sermeye. Evet. Geç bakalım halı. Evet arkadaşlar. Saat şu anda kaç? Saat şu anda on üç kırk dört geçiyor. on üç kırk dört. Bir saniye size gösterebilirim şöyle. Evet. Bakalım kim bana yazmış. Neyse. Mesajlardan daha sonra ilgilenirim. Evet. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir saniye arkadaşlar, ben size şimdi iki dakika şuradan alıp hemen bir saniye. Evet arkadaşlar, sizi şimdi tripod'dan aldım ve odamın son halini gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, odamın son hali. Önce güzelce bir kirleri çamaşır sepetine attık. Yani şuraya. Şuraya attık. Sonra da güzelce yataklarımı topladım. Camımı da açtım. Havalanıyor şimdi güzelce odam. Siz şimdi dışarıyı göstereyim. Yani çok da güzel bir hava yok gibi gözüküyor ama bulutlu böyle. Parçalı bulutlu. Ama güzel, mis gibi hava. Evet, şöyle gösterebilirim. Oo, bizim inşaatımız bitmiş sayılır. Bir saniye size gösterebilirim inşaatı. Şurada en arkada bir inşaatımız vardı ama oraya küçük bir Altersheim, oraya büyük bir Altersheim yaptılar. Bir saniye size gösterebilirim. Şurada işte şu, bir saniye arkadaşlar, kameramı doğru düz tutabilsem göstereceğim size de. Bakın şurada. Şurası. Şurada, şurada küçük bir, şurada küçük bir inşaat vardı. Şurada küçük bir inşaat vardı. Arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Çok şükür bitti. Evet. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma, bir saniye arkadaşlar, tut. Burayı koyabilsem çok iyi olacak. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.